Şu an Şişli'deyiz. Kule Fırın sahibi, işletme sahibi Serkan Sokur'la beraberiz. Merhabalar Serkan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok sağ olun, hoş bulduk. Biliyorsunuz geçen hafta ani bir sokağa çıkma yasağı olmuştu. Önümüzdeki hafta, yani bu gelecek hafta tekrar bir sokağa çıkma yasağı var. Siz bu kapsamda ne gibi önlemler aldınız fırıncılar olarak?
Şimdi fırıncılar olarak aldığımız önlemler özellikle çevremizde yakında olan müşterilerimizi tezgahımıza alarak daha hijyenik bir hizmet sunmaya çalışacağız. Onun haricinde yani yaklaşık 250 metre yürüme mesafesinin dışında kalan yerlere araçlarımızı hijyen ortamına uygun şekilde sevkiyat yaptıracağız. Yani bununla kendi müşterimizi en azından kapsam alanının içine almaya çalışacağız.
Peki Ramazan ayı yaklaşıyor biliyorsunuz. Bir pidenin maliyeti ne kadar? Sizce Ramazan pidesi ne kadar olmalı?
Ya şimdi şöyle, geçen yıla göre bu yıl yaklaşık %25 un fiyatlarında artış oldu biliyorsunuz. Onun haricinde yakıt, işçi giderleri, vergi giderleri de dahil olmak üzere %30'a yakın bir artışımız var. Lakin ekonomik durumun gösterdiğine göre bizim bu yıl zam yapmasak daha iyi olur diye düşünüyorum. Maliyet olarak bakarsanız bugün 300 gram, 350 gram bir pidenin maliyeti takribi olarak 2,5 civarlarında bir maliyetimiz çıkar bizim. Bu da bizim yani 3-3,5 bandında, yani 3,5 liraya 350 gram pide makul olacağını düşünüyorum ben.
Peki son olarak fırıncılara ve halka vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ya şimdi şöyle, fırıncıların vermek istediği mesaj şu olabilir. Müşterilerimizin tezgahlara daha ağırlık vermesini istiyoruz biz. Yani ne kadar hijyen koşullarına uyum sağlasak da dışarıya vermiş olduğumuz ürünler neticede ortam değişikliği, hava değişikliği dolayısıyla yani tezgahımız kadar hijyen olmayabilir. Yani bu ne kadar üstünde dursak da yine de olmayabilir. Onun için müşterilerimizin daha çok fırın tezgahlarına gelmeleri, ilk elden ürünün imal edildiği anda en kısa zamanda müşteriye eline geçmesi daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.